Evet arkadaşlar. Ee, ben koronanın bazı detaylarını anlattım. Bazı detaylarını da şimdi anlatacağım. Korona e, korona boğazdan koklarken çiçeklerle e, beyazı olan, koronanın beyazı olan çiçeklerden geçen, yani bu gibi e, grip hastalıkları olan, bu mikrobu kırmak için kal, kalçadan mikrobu kırmak için bacak arası ve kalça ve boyundan iğne vurulması lazım bu aralar. Ee, sonra e, sonra yazımı anlayamıyorum, anlamadım. Sonra e, yani yazılarımı anlayamıyorum. Sonra yani şu an gerçekten önemli bir dönemden geçiyoruz. Şu an işçiye aktarmamız lazım. Yani külliyede devam edebilir. Ee, koronanın içinde e, kırmızı topun içinde bildiğiniz gibi değil o kırmızı top. O, o topu içinde güller var. Yani Peygamberimiz açıklamıştır bu kıyamet delaletlerini. Gerçekten Çin'den bulaşmıştır. Ve gerçekten de ee, rahatsız, yani adam kırmaca. Yani bacak arası, yani bir adamın yani bacak arası boyuna dövme yaptırdığınızda iğne niye yaptırmıyorsunuz? Boyuna, boyuna iğne bu mutant versiyonunu ortadan kaldıracaktır. Yeni gribal enfeksiyonlar tabii ki olacaktır ama bunları insanlar kendi yaratır. Yiyecekleri, içecekleriyle temiz beslenmeliler. Mesela bol bol smoothie için o ilaçlar kanı donduruyor. Kan su, limonlu çay için. Yani bu biraz garipsenecek bir durum. Ben yazılarımı okuyayım. Ee, bugün benim beklenecek vakam iki yüz.